Selam arkadaşlar. Bosch bulaşık makinesi su ısıtma sorunu var şu anda bu makinamızın. Biliyorsunuz bunlarda da rezistans hatası olur. Büyük ihtimal bu makinamızın da rezistans hatası var. Şimdi e, ısı pompasını sökeceğiz. Onun e, bir kaçağına veya patlama bir yeri var mı ona bakacağız. Büyük ihtimal onların yollarında patlama oluyor. Onların tamirleri bazıları yapılıyor, bazıları yapılmıyor. Onu da bir bakalım. Nesi var nesi yok. Şimdi yandan, yan taraf açarak motoru sökeceğiz. Gel arkadaşlar. Bak, şu makinemizi de göster önce. Bu da e, ısı pompalı çamaşır kurutma makinesi. Şuradan motorunu göster.
Öbür tarafta.
Bak burada gel. Bunlarda klima motoru, motor vardı. Rezistans yoktu. Bunlar e, ısı, bu aynı klima sistemiyle ısı veriyor içeriye. Bunların gaz kaçakma olduğu zaman onların tamirlerini bakımlarını yapıyoruz. Geçen bir tane var mesela hazır eksikliği gaz kaçağı oldu. Aynı bu şekilde tamirlerini yapıyoruz. Bunlar rezistans olmadığı için enerji tasarruflu oluyor. Yani diğerinin e, yarı yarıya hemen daha ekonomik oluyor bu makineler. Şimdi sıra geldi buna. Bu makinamızın da dediğimiz gibi bunun e, yüzde doksan diyorum. Bunu şu söküp daha önce kaçak tamir yapılmış. Buraya silikon çekmişler. Dyson veya o tarzı bir şey çekmişler. Bunlar da biliyorsunuz Dyson tarzı şu çekiyorsun. Burada şu anda. Şöyle yapıyoruz. Şu kartonu çıkartmamız lazım.
Bu hangisi? Ha, boşu mu? Hı, dün geldi.
Evet. Bak zaten tavanı su var. Su kaçağı olmuş. Motorumuz da şudur. Şöyle göster. Yani bunun patlama sebebi bu. Ali Bey sana bakmayacağım buna. Ben bakayım.
Bir şey gözüküyor.
Şey. Şimdi bunu şu şekilde çıkartacağız. Yani komple dağıtmaya gerek yok. Bak şöyle.
Evet.
Göster. Yerinden çıkarttık.
Gözüküyor.
Su geliyor şu anda.
Su geliyor, evet. Sökelim bunu.
Evet, pompamız budur.
Evet.
Şimdi söküyoruz, dağıtıyoruz. Bir bakacağız içine ne var ne yok. Şu anda evet. Cihazımız çalışıyor.
Evet.
Şu anda bir ölçemi şu ikisi olur genelde. Ama sağlam gözüküyor bu. Rezistans sağlam. Şimdi bunun testini yapalım. Doldur doldur.
Evet.
Taşsın, taştı mı?
Aha.
Tamam. Hı. Şimdi ne yapıyoruz? Şu alttan iki soketimiz. Artı eksi veriyoruz. Şu şekilde. Verdik.
Evet.
Ee, bizim ampermetre saatin geçsin hadi.
Giriyoruz.
Evet, cihazımız şu anda ampere bağladı. Biliyorsun amperde.
Işığı tutma.
Hadi şu şekilde. Amper değil mi? Amper değil mi?
Tamam, evet.
Bakıyoruz. Evet, şu anda hadi bir şey tak bakalım.
Taktı mı?
Takıldı. Çalışıyor.
Evet, şu an cihazımız çalışıyor. Bu normalde servisin yanık dediği bir cihaz. Tamam, kapat. Abi sen bunu şimdi yanlış mı taktın? Yok, doğru. Tamam, tak bir daha. Tak bir daha. Bir kaynamayı görelim şöyle. Yerler ıslanacak ama yapacak bir şey yok. Dumanı görüyorsun değil mi?
Evet.
Tamam.
Atıyor.
Çek çek. Arkadaş korktu yanmaktan. Şimdi şöyle bir göster.
Işığını getir. Işığını bakalım.
Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunda şunu su kaçağından dolayı bu makine durmuş. Ama bu makine şu anda rezistansı yanmamış. Yani bu servisçi arkadaşların kim geldi bilmiyorum. Özel servise gitti, servisimiz kim geldi. Ama motor arızalı demişler. Şu anda burada bir yanık gözükmüyor arkadaşlar. Burada herhangi bir yanığımız yok. Ee, şimdi tekrar biz bunu toplayalım, çalıştıralım. Ondan sonra e, hata nereden çıkacak veya su atma var mı? Şurada ben şu rekordan olabilir. Bunu sıkmak lazımmış. Bunu sıkmadan yapmışlar şu ağızları. Tamam, buna bir bakalım. Ondan sonra bir kontrol edip devam edelim. Çok iyi. Evet, evet. Açtın mı? Şu an üçlü soketleri takıyoruz.
Hı hı.
Bunun yanına da sensörünü takıyoruz. Burasına da motor soketi bu. Şimdi bunda çift giriş var. Bir yukarısı bir altı karşılı. Şu şekilde yaparak önce karşılı takıyoruz. Altı takarak bunu takıyoruz. Sen durdurabilirsin şu anda. Evet, şu an makine su almakta. Herhangi bir kaçağımız var mı şu anda?
Şu an gözükmüyor.
Yıkamaya başlasın, ona göre bakalım. Evet, makinem suyu aldı şu anda. Evet. Tamam, suyu gayet güzel aldı. Şimdi bekleyeceğiz çalışmasını. Evet, şu anda makinemiz motor çalıştı. Yıkamaya başladı. Gördün mü suyu? Daha ısınmaz. Hemen ısınır mı ya? İkinci suda ısınır. Bir suda ısınmaz bu. Birinci suyu alır, ikinci suya başladığı zaman ısınmaya başlar. Şu an yine çalışmaya devam edecek. Şu anda kaçamız var bakalım. Evet, gayet güzel motor gibi. Basıyor.
Evet, sıkıntımız bitti. Adam altı bin lira para istemiş buna. Rezistans yanık değil. Rezistans yanık değil, motorun bunun arızası şuydu büyük ihtimal. Yani ben gördüğüm kadarıyla. Bu contalar, şu contalar tamir yaparken e, motorun iyi oturtturmadıklarından dolayı su kaçırmış. Su kaçırdığı zaman da ne yapıyor? Kendini korumaya alıyor makine. Pompaya geçiyor. Pompaya geçtiği için e, demişler bu direkt motor arızalı deyip işin içinden çıkmışlar. Ama motor gayet güzel çalışıyor. Basınç da gayet güzel. Baktığımız zaman şöyle gayet basınç da güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Şu an kaçak var mı yok onu kontrol yapacağız ve toplayacağız makinamızı.